Evet, yaptığınız e, fazla parça olmuş.
Öğretmenim herkes kamerasını
Evet.
Daha doğru yap.
ve sesini kapatsın.
Evet, doğru. Güzel.
Herkes kamerasını ve sesini kapatsın.
Yusuf'un macerası. Yaptığımız resmi puzzle yapıp canlı e, dersimizde tekrar kendimiz birleştiriyoruz.
Öğretmenim, öğretmenim herkes kamerasını ve sesini kapatsın da Çağan'ın yaptığını görebilelim.
otuz beş parçalık bir yapboz.
Öğretmenim,
Efendim.
herkes kamerasını ve sesini kapatsın da Çağan'ın yaptığını görelim.
Evet, kameralarınızı e, ve mikrofonlarınızı kapatın, arkadaşınızı izleyin sadece.
Eşya sahibi çıkmasını bilmediğim.
Diğer Ecrin, sen de kapatır mısın yavrum? Mikrofonunu ve görüntünü. Arkadaşını izle, yaptığını görüyorsun. Evet, yaptığı resmi e, birleştiriyor. Parçalara ayırdı ve birleştiriyor. Aferin. Biraz daha az parçaya ayırsaydın daha rahat olurdu. Ee, daha iyi çalışabilirdin. Ama olsun. Önemli olan bilmek. Çok güzel.
Öğretmenim Ata ve Mustafa Çağan e, kapatsın.
Tebrik ederim. E,
Hande Yaren de sesini kapatsın.
evet, evet. Çocuklar kapatın sesinizi. Arkadaşınızı izleyelim.
Ben sesimi kapatmadım.
Çok güzel.
Konuşmuyorum sadece.
Evet, konuşma yavaş yavaş yapıyor.
Herkes sesini kapatsın.
Kapatın çocuklar. Mikrofonlarınızı kapatın. Sadece izleyin.